Bu aralara şey gelecek.
Başkanım buradalar. Şu an çalışılabilir.
Tamam.
Zaten bu mekanik uygulama olduğu için yani çok aşırı böyle usta çalışamayacak kadar soğuk değilse hava çalışabilir yani.
Yapılıp geçin. Tamam. Tamam. Orayı demiyorum bak şu kalkanları diyorum.
Kafeterya kısmında
Kalkanlar öyle mi kalacak?
Onların üzerinde işlem yok başkanım.
onların üzerinde herhangi bir işlem yok.
Öyle ışık görünecek mi oradan öyle?
Yok başkanım, o ışıklar kapanacak.
Sıva yapılacak ya. Çıkmış oluruz Allah'ın izniyle.
Tamam inşallah ya. Bir bodrum ne durumda? Aşağılar şeyler. Bu taraflar ne durumda?
Yani bu sondayız.
Orada spor salonları kısmı var başkanım.
Burada oralarda da şap
Onlar ne oldu? Bitti mi?
Şap yaklaşık %50 seviyesine geldi.
imalatı devam ediyor.
Ortada ızgara mı olacak yoksa
Güzel, güzel olur.
Döküm ızgara var.
Belli bir 3 metreye kadar yapma.
Yarım boysu.
şu kaba sıvaların olduğu yerler seramik.
Başkanım 3 metreye kadar seramik uygulaması var. 15'e 60 seramikler falan var.